Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsun? Mesela E-Devlet, E-Nabız, M R S bunları kullanıyor musun? Bunlar hayatını kolaylaştırdı mı?
E-Devleti kullanıyorum, hayatımı kolaylaştırdı. Yani devletin bu sunduğu bize dijital şeyler güzel. Kullanıyor yani, hayatımız kolaylaşıyor. Sigortalı işe girdiğimde direkt E-Devlet şifremi veriyorum, adamlar her şeyi hallediyor. Hiç öyle git onu al, bunu al, şunu al, nüfusa git, işte adliyeye git. Hiç öyle gerek duymuyorum öyle şeylere. Gayet iyi yani. Memnunum böyle şeylerden. Dijital konusundan.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut sonu, e, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinde gençlere özel kontenjan verildi. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bak biraz önceki arkadaş da başvuruda bulunmuş, yatırmış. Gençlerin erken yaşta ev sahibi olmasını istiyor şu an.
O konuda aç gözlü biri olsaydım beş yüz T L ile başvururdum. Ya tutarsa derdim, tutsaydı da öderdim, ev sahibi olurdum ama benim babam yurt dışından para gönderdi. Çok şükür kendi evimi aldım, kendi evime oturuyorum. Gerek de duymuyorum başkasının rızkına. Ne demek bu? Hadi bana çıksa, benim benim ihtiyacım yok. Bu adamın ihtiyacı var, bana çıktı, bu adama çıkmadı. Güzel bir fikir yani, beş yüz lira versin, aylık kira ödermiş gibi ev sahibi olsun. Güzel fikir, olumlu buluyorum ben bunu.
Eyvallah. Türkiye'de e, gurur duyduğun bir proje var mı? Varsa ne?
Abi Türkiye'de gurur duyduğum tek proje bir yol yapımı. Çünkü kamyoncuyuz. Çok güzel yollar yapıyorlar. İki de TOKİ. Gurur duyduğum projeler bunlar. Yani TOKİ garibana ev sahibi ediyor. Biraz ufak olsa da ediyor. Karayolları güzel bir yolda gitmeni sağlıyor. Biz arabaya yük yüklüyor. on altı ton, on yedi ton tonaj atıyor. Eski, misal eski Boğaz'dan yolunda arabayı sürekli deviriyorduk. Yani devirme olasılığımız vardı çünkü yollar iyi değildi. Bak şimdi çok güzel bir yol yapmışlar. Aynı beş şeritli uçak pisti gibi sürüyor, geliyor. Devirme olasılığımız yok. Bu.